İlk modelimiz 2020 model Mercedes-AMG A35 4MATIC Performance. Söylediğime inanamıyorum tek seferde. Yani üzerine 2.524.779 TL, rakamlar çok zor. İnanamıyorum şu an. Gerçek mi ya bu? Arkadaşlar hoş geldiniz. Uzun bir süredir, yaklaşık 10 gün kadar oldu galiba. Video paylaşmıyordum, biraz yoğundum. Şimdi tekrar geri döndüm. Bu hafta bana çokça sorulan ama benim üzerinde pek düşünmediğim bir konu ekibimiz tarafından hazırlanıp yine benim önüme kondu. Bugün sizinle birlikte Kanada'daki araba fiyatlarıyla Türkiye'deki araba fiyatlarını kıyaslayacağız. Hazır Türkiye'de bu ÖTV vergilerindeki yapılan bu değişikliklerin üzerine iyi olur diye düşündüm ben de bu konu. O yüzden ben de okey verdim bu konuya. Bugün ne yapacağız? Kısaca önce bu Türkiye'ye giren arabaların üzerine hangi vergiler ekleniyormuş onlardan bahsedeceğiz. Ondan sonra da ben size 5 farklı arabayı kıyaslayacağım. Tabii bunu yapmadan önce ne yapıyoruz? Her zaman olduğu gibi kanalımıza hala abone olmadıysanız lütfen kanalımıza abone olun. Videoyu izledikten sonra beğenmeyi lütfen unutmayın diyoruz ve başlıyoruz. Geçmeden önce şöyle kısaca bir bakalım ne yapacağız bugün. Ben önce size bu ÖTV'ler, MTV'ler, KDV'ler neymiş, neye göre belirleniyormuş onlardan biraz bahsedeceğim. Daha sonrasında da bu hafta seçtiğimiz bir markanın 5 farklı modelini Türkiye ve Kanada olarak kıyaslayacağız hep birlikte. Aradaki fiyat farklarını ve üzerine eklenen vergilerin nerelerden geldiğini göreceğiz. Önce isterseniz bu Türkiye'deki otomobil vergilerinden bahsedelim. Otomobiller Türkiye'ye girerken üzerine bazı vergiler ekleniyor. Daha doğrusu bu vergilerin tamamının eklenmesi için arabayı satın almanız gerekiyor. Ama bunu kısaca bir özetleyecek olursak ÖTV artı %18 KDV olarak giriyor. KDV her zaman sabit kalsa da ÖTV arabanın cinsine göre ve motor hacmine göre değişiyor. Siz bu otomobili satın aldıktan sonra trafiğe çıkmadan önce tamamlanması gereken bazı vergiler daha var. Önce isterseniz ÖTV artı KDV'den bahsedelim. Yani her aracın üzerinde bir ÖTV özel taşıt kredisi, özel taşıt vergisi. Evet, özel taşıt vergisi. Beceremeyeceğim galiba bunu. Bu ne kadar zor bir konu, hiç bilmediğim bir konu ya. Söylemekte çok zorlanıyorum. MTV yani motorlu taşıt vergisi de var. Bu motorlu taşıt vergileri Ocak ayında ve Temmuz ayında bütün ay boyunca ödenebiliyor. Motorlu taşıt vergisi satın alım sonrası eklenen bir vergi türü. Hali hazırda trafik şubelerine ya da bürolarına kayıtlı olan motor, motosiklet ya da araç türleri, Ulaştırma Bakanlığı Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü bünyesinde kayıtlı, tescilli bütün helikopter ve uçaklar, <laughs> aman tanrım çok zor, belediye ya da limanlara tescilli kayıtlı motorlu deniz araçları üzerine eklenen bu motorlu taşıt vergisi de mevcut. Motorlu taşıt vergisi olarak adlandırılan bu vergi motorlu araçların trafik sicil kayıtlarının başlamasının hemen ardından ödenir. Sicil kaydının silinmesine kadar da ödenmek zorundadır. İlk 6 ay için sicil kaydı silinen araçlar ikinci 6 ayın vergisini de ödemeleri gerekmektedir. Bunun ne demek olduğunu ben de bilmiyorum. Lütfen bana sormayın. Gördüğünüz gibi hep birlikte öğreniyoruz.
Motorlu araçların taşıt vergileri belirlenirken belli özellikler esas alınıyor. Motosiklet ve otomobillerin sadece yaşı değil, aynı zamanda silindirlerine de bakılıyor. Otobüsler için motorlu taşıtlar vergisi aracın oturma kapasitesi ve yaşına bağlı olarak belirleniyor. Kamyonlar için aracın yaşı, aynı zamanda da azami ağırlığı önemli. Ya benim için inanılmaz uzak terimler bunlar ama bugün biz bir marka seçtik. O marka üzerinden gideceğiz. Bugün seçtiğimiz marka Mercedes. Mercedes'in 5 farklı modelini inceleyeceğiz sizinle. Tabii ki ekibimiz bizim için en güzel modellerini seçmişler. Ben hayatımda açıkçası görmedim bu modelleri. İlk modelimiz 2020 model Mercedes-AMG A35 4MATIC Performance. Söylediğime inanamıyorum tek seferde. Bu aracın 2000 motor gücü var ve 306 beygir. Türkiye'ye giriş fiyatı 293.140 TL. ÖTV'si %150 ÖTV ekleniyor üzerine. Bu ÖTV eklendikten sonra 439.710.000 TL üzerine eklendiği zaman sadece ÖTV ile araç 732.850.000 TL oluyor. Evet, doğru mu söyledim? ÖTV'li fiyatın KDV'si 131.913 TL. Yani aracın toplam fiyatı 864.763 TL'ye geliyor satış fiyatı. Aynı aracın Kanada'daki fiyatı sadece 49.200 dolar. Aradaki fark oha. Bu parayı çarptığımız zaman 5 kere 5 yaklaşık 250.000 TL'ye falan geliyor aracın orijinal parası. Ama üzerine bizim eklediğimiz vergilerle 864.763 TL'ye çıkıyor. Bir sonraki modelimize geçiyorum ben şimdi. Yine 2020 model Mercedes CLS 400D 4MATIC AMG. Tek seferde söyledim yine. Bu aracın da motoru 3000 motor, 340 beygir gücünde. Ülkeye giriş fiyatı 462.940 TL. Üzerine eklenecek olan ÖTV'si %220. Bu aracın biliyorsunuz bu videonun başında söylemiştik, aracın tipine göre, modeline göre, motoruna göre eklenen ÖTV değişiyor. 1 milyar 18.468 TL. Yani sadece ÖTV'si ile birlikte araba 1 milyar 481.408 TL oldu. Üzerine bir de bu ÖTV'li fiyatın 266.653 TL KDV'si var. Yani aracın toplam fiyatı 1 milyon 748.061 TL'ye geliyor. Aynı aracın Kanada'daki fiyatı sadece 82.500 dolar. Bir sonraki aracımıza geçiyoruz. 2020 model Mercedes-Maybach S 560 4MATIC diye geçiyor. Bu aracın 4000 motor ve 469 beygir gücünde. Ülkeye giriş fiyatı 1 milyon 147.718 TL. Üzerine eklenen ÖTV'si yine bu aracın %220. Yani üzerine 2 milyon 524.779 TL. Rakamlar çok zor. Sadece ÖTV'si ile araba 3 milyon 672.692 TL'ye geliyor. ÖTV'li fiyatın KDV'si 661.085 TL. Yani aracın toplam fiyatı 4 milyon 33 bin 782 bin TL. İnanamıyorum şu an. Gerçek mi ya bu? Galerilerin kar etme parası ve Türkiye'ye araçların daha az gelmesinden dolayı bu 4 milyon 300 bin liraya satılan araç İstanbul'da, Türkiye'de seçkin galerilerde tam 5 milyon liraya kadar Alıcı bulabiliyor kendine. Devam ediyorum, dördüncü aracımıza geçiyoruz. Dördüncü aracımız Mercedes-AMG G63 Performance yine. Bu araçta tekrar 4000 motor ve 585 beygir gücünde. Ülkeye giriş fiyatı 1 milyon 25 bin 326 TL. Sadece ÖTV'si, tekrar bunun üzerinde de %220 ÖTV var. 2 milyon 255 bin 717 bin TL ÖTV ödüyorsunuz. Yani aracın kendi fiyatının iki katından fazlasını ÖTV olarak veriyorsunuz. KDV olarak üzerine eklenecek fiyat 590.587 TL. Yani aracın toplam fiyatı veriyorum. Merak etmeyin, biliyorum rakamlar çok karışık. Bence de öyle, görüyorsunuz zaten, bakarak okuyorum. Bakmadan okumam imkansız. Aracın toplam fiyatı 3 milyon 871 bin 630 TL'ye geliyor. Kanada'da sadece 195.900 TL. Yani burada ödenen vergiler yaklaşık %300'e kadar çıkıyor toplam ÖTV, MTV ve KDV'si ile birlikte. 190-200 bin dolarlık bir arabaya yaklaşık 4 milyon TL para ödeniyor. Ama aslında 200 bin Kanada doları aşağı yukarı 1 milyon 200 bin TL gibi bir şey. Yani yine de aracın tam fiyatını Kanada dolarını TL'ye çevirseniz bile 4 katı fazlasını ödüyorsunuz. Yani arabaların en az 3-3,5 katı kadar vergi ekleniyor üzerine. Son aracımızda 2020 model yine AMG GT C Roadster Performance. Bu da 4000 motor, 557 beygir gücünde. Gördüğünüz gibi 300'den yüksek beygir gücü olan araçlara %220 KDV eklenmiş, ÖTV özür diliyorum. Ondan biraz daha az olanlara, 300'den az olan bir araç, ilk saydığımız araç, ona da %150 ÖTV eklenmiş. Yani bu aracın toplam fiyatı 4 milyon 607 bin 629 TL'ye geliyor. Aracın Kanada'daki orijinal fiyatı ise 185.400 dolar. Burada gördüğünüz gibi ben şokum. Yani bu kadar kesinlikle beklemiyordum büyük bir fark ama maalesef olan bu. Zaten Türkiye araba alıp kar edebildiğiniz tek ülke. Yani arabayı alıyorsunuz, geceden akşamdan sabaha arabanız 10.000 TL kar yapabiliyor. Ama olay şu, TL bazında kar etseniz bile arabayı satarken TL olarak yaptığınız kar size başka bir arabayı ya da aynı arabayı sıfırını tekrar alabilmeniz için yeterli olmuyor. Yani vergiler o kadar hızlı yükseliyor ki sanki aldığınız arabadan kar yapıyormuşsunuz gibi geliyor ama aynı parayı tekrar arabaya yatıracak olursanız sattığınız arabanın orijinalini sattığınız fiyata alamıyorsunuz maalesef. Bu yüzden biraz karışık durumlar. Umarım bu iş çözülür ama bu iş kolay kolay çözüleceğe benzemiyor maalesef. Yerli üretimi herhalde burada biraz kamçılamak lazım diye düşünüyorum ben. Bugün Mercedes üzerinden ilerledik. Umarım beğenmişsinizdir. Bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız lütfen aşağıda yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi, kanalımıza hala abone olmadıysanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.